Merhaba arkadaşlar. Bugün birer tane her yönden bir tane de mega kazıyacağız.
Merhaba canım.
Yat, anahtar, tavşan. Evet, üçü de ayrı çıktı. Tavşan, zar, balon. Evet, tavşanı tutturduk. Zar, tavşan. Şurada olsaydı çaprazdan da tuttururduk. İkramiyesi yüz. yüz de bura iki yüz. Evet, başka da yok. Buradan iki yüz lira ikramiyemiz çıktı. İki kartımızı da kurtardık. Eğer buradan çıkarsa karımız. altı, on beş, bir, on iki, yirmi dört, dokuz, otuz, on sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi, yirmi iki, yirmi sekiz, on dokuz, beş, on, yirmi bir, dört, on altı, on sekiz, on bir, üç, yirmi beş, on üç, yedi, yirmi dokuz. Rakamlardan çıkmadı. Yumurta, tatil, pasta, elmas. Arkadaşlar iki tane kart kazıdık. iki yüz lira çıktı. Ne kar ne zarar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.